Ya size bugünkü egzersizlerin yalnızca hareket değil, içinizdeki henüz keşfedilmemiş gücü geri kazanmayla ilgili olduğunu söylesem? Bakın, yaşlılar için fitness programlarının çoğu yalnızca temellere yoğunlaşıyor. Esneklik, denge ve kas tonu. Önemli mi? Kesinlikle. Ancak sandalyeden ayağa kalkmak ya da parmak uçlarında yükselmek gibi yüzlerce kere tekrarladığınız hareketler, hiç aklınıza gelmeyen gizli yetenekler barındırıyorsa ne olur? Bugün oluşturduğumuz bu alan sadece egzersizlerle ilgili değil. Vücudunuzun sessiz bilgeliğini yeniden bulmak, bağımsızlığınızla tekrar bağ kurmak ve yaşın gücünüzü kısıtlamadığını anlamakla ilgili. Yaş, gücünüzü açığa çıkarır. Bugün size 3 sade fakat etkili hareketi göstereceğim. Aktif kalmak için değil, bunu yeterince duydunuz zaten. Bu hareketlerin iç stabilizatörlerinizi nasıl harekete geçirdiğini, beyninize güçlü mesajlar nasıl ilettiğini ve birçok egzersiz programının görmezden geldiği vücut bölgelerinizi nasıl desteklediğini keşfedeceğiz. Ve işte can alıcı nokta. Bu üç egzersizden ikinci numara gizli proprioseptif sensörleri uyandırıyor. Düz zeminde bile düşmeleri engelliyor. Ama asıl şaşırtıcı olan üçüncü egzersiz. Kan dolaşımını %40 artırırken yürüme güveninizi geri veriyor. Nöromüsküler bağlantıyı yeniden kuruyor. Bu iki egzersizi öğrenmek için videonun tamamını izleyin. Referans gösterdiğimiz tüm araştırmalar aşağıda gerçek kaynaklarla listelenmiştir. Yalnızca benim sözüme güvenmeyin. Bilimsel bulguları kendiniz doğrulayın. Bunlar büyürken kimsenin bize anlatmadığı türden bilgiler. Ancak nasıl yürüdüğünüzü, nasıl durduğunuzu ve hatta geleceğinize dair hislerinizi değiştirebilir. Rahat bir nefes alın, yerleşin ve tam olarak olmanız gereken yerde olduğunuzu bilin. Başlamadan önce adınızı ve nereden izlediğinizi yorumlara yazın, sizden haber almayı çok isteriz. Hadi başlayalım. Egzersiz 3 numara, oturarak bacak uzatma dolaşımı artırma ve adım özgüveni sıklıkla bacak gücünü merdiven çıkmamıza, uzun süre ayakta durmamıza ya da arabadan kolayca inmemize yardım eden bir şey sanırız. Doğru. Ama ya oturduğunuz yerden bacağınızı uzatmanın çok daha yaşamsal bir şeyin anahtarı olabileceğini söylesem? Gelişmiş dolaşım, daha hafif bacaklar ve daha emin adımlar. Anlatayım. Yaşlandıkça yaşadığımız daha az bilinen güçlüklerden biri, bacaklarda azalmış kan dolaşımı ve lenf hareketi. Ayak bileklerinde ödem, üşüyen ayaklar ya da çok oturduğunuzda o nahoş ağır bacak duygusu fark edebilirsiniz. Bu yalnızca yaşlanma değil.
Durağanlık, oturarak bacak uzatma kan akışını, lenf boşaltımını ve alt uzuvlar boyunca sinir iletimini canlandırmanın en nazik, en işlevsel yöntemlerinden biri. Ve ayağa kalkmaya bile gerek yok. Her bacağınızı yukarı kaldırışınızda quadricepslerinizi devreye sokuyorsunuz. Uyluk önündeki iri kaslar. Bu kaslar pompa misali çalışıyor, damarları sıkıştırıyor ve kanı kalbe geri gönderiyor. Eş zamanlı olarak lenf sıvısının hareketini teşvik ediyorsunuz. Bu şişliği, yangıyı azaltmaya destek oluyor ve bağışıklık sürecinizi bile güçlendiriyor. Ancak bu egzersizin ikinci bir boyutu var. Tamamen adım özgüveni hakkında. Bakın, birçok yaşlı kişi merdivenden, kaldırımdan ya da pürüzlü zeminlerden kaygı duymaya başlıyor. Zayıf oldukları için değil, bacaklarının nasıl yanıt vereceğine olan güvenlerini yitirdikleri için. Bacağım taşır mı? Ayağım takılır mı? Ya tökezlersem? Bu düşünceler duraksamaya neden oluyor. Duraksama dengesizlik yaratıyor. Ve dengesizlik? İşte düşmeler o anda meydana geliyor. Ama bacaklarınızı kontrollü uzatmayı eğitirseniz, oturur pozisyonda bile nöromüsküler inancı yeniden kuruyorsunuz. Beyniniz noktaları tekrar birleştirmeye başlar. Bu bacak kaldırabilir. Bu bacak sabitleyebilir. Sonraki adımı atabilirim. Oturarak bacak uzatmalarının cazibesi yürümenin ileri hareketini taklit etmesi, düşme tehlikesi olmadan. Güç eğitimi, koordinasyon alıştırması ve dolaşım takviyesi tek bir sade, oturarak harekette. Dolayısıyla eğer ayak tutmanız konusunda hiç kararsız kaldıysanız, merdivenlerde tempo düşürdüğünüzü gözlemlediyseniz ya da bacaklarınız bazı günler sadece hantal görünüyorsa bu egzersiz sessiz bir dönüşüm. Yalnızca bir bacak kaldırmıyorsunuz. Bu hafta atacağınız her adımın niteliğini yükseltiyorsunuz. Nasıl yapılır sağlam? Bir sandalyede dik oturun. Ayaklarınız yere tam basıyor, eller yanlara hafif dayalı destek için. Sırtınızı dümdüz ve omuzlarınızı gevşek tutun. Yavaşça sağ bacağınızı ileri doğru uzatın. Diz düzleşene dek, ayağınız yerden ayrılana ve bacağınız neredeyse yatay olana dek 1-2 saniye tutun. Uyluğun kasıldığını hissedin, kontrol ederek geri indirin. Şimdi sol bacağa geçin ve aynı işlemi tekrarlayın. Her bacak için bir tekrar. Sağ ve sol arasında değişim yapın. Her tarafa 10-15 tekrarla başlayın ve kendinizi daha güçlü hissettikçe kademeli olarak yükseltin.
Forma yoğunlaşın. Sarsak hareketler yok, koşuşturmak yok. Her yükseliş kan pompalamasını başlatma, sinirleri uyarma ve yürüme desenini yeniden düzenleme fırsatı. Ve unutmayın, sadece çalışma yapmıyorsunuz. Uzun yürümek, rahatça hareket etmek ve bir sonraki adımınızdan çekinmeden yaşamak için çalışıyorsunuz. Bacaklarınızın ne amaçla yaratıldıklarını anımsamalarına izin verin. Sizi öne taşımak, egzersiz 2 numara. Topuk kaldırma altınızdaki gücü yeniden bulmak, bu sizi hayrete düşürebilir. Dik durma kabiliyetiniz, güvenle yürümeniz ve takılmaya ani tepki vermeniz yalnızca bacak gücüyle değil, gizli sensörlerle alakalı. Ayak bileklerinizde, tabanlarınızda ve baldırlarınızda yer alan duyusal alıcılar ve topuk kaldırma, onları uyandırmanın en basit ama en güçlü tekniklerinden biri. Bu gizli algılayıcılar vücudunuzun proprioseptif mekanizmasının parçası, beyninize uzayda konumunuzu bildiren yerleşik navigasyon. Ayaklarınıza bakmadan yürüyebilmenizin sebebi budur. Ya da ayağınız takıldığında kendinizi yakalamak için ağırlığınızı kaydırabilmeniz. Ama yaşla birlikte bu algılayıcılar onları meşgul etmezsek uykuya dalmaya meyilli. Ve uyandıklarında dümdüz yüzeyde bile düşmeler olasılık kazanıyor. Topuk kaldırma yalnızca baldır çalışmasından ibaret değil. Sinir mekanizmanıza dosdoğru bir işaret. Hey, hala buradayım. Hala temeldeyim. Yerimi biliyorum. Ayak parmaklarınızda, her yükselişinizde ve her kontrollü inişinizde alt bacaklarınızın derinliklerinde saklanan stabilizatörleri çalıştırıyorsunuz. Aynada gösteriş yapmayan ama her gün sessizce dengenizde kalan kaslar. Ve dahası var. Yeni araştırmalar topuk kaldırmanın ayak bileği akışkanlığını tetiklediğini gösteriyor. Bu dosdoğru yürüme hızı ve adım genişliğiyle bağlantılı. Uzun vadeli hareketliliğin ve hatta bilişsel refahın iki hayati belirteci. Evet, doğru okudunuz. Parmak uçlarında yükseldiğinizde ayağınızın hareket biçimi dünyada ne derece güvenle ilerlediğinizle ve beyninizin bu hareketleri ne kadar berrak süzgeçten geçirdiğiyle alakalı. Ama en çok sevdiğim kısım şu: topuklarınızı kaldırdığınızda kendinizi otopilottan uyandırıyorsunuz. Vücudunuzun ve beyninizin uzun yıllardır susmuş olabilecek bölgelerini canlandırıyorsunuz. Diyorsunuz ki, hala denetimim var, hala temponun sahibiyim, hala bilinçli yükseliyorum. Yani bugün bunu yalnızca basit bir hareket gibi görmeyin. Bunu güç merkezinizi geri almak gibi düşünün. Ayaklarınızdan yukarıya doğru. Parmaklarınızı hiç denge kahramanları saymamış olabilirsiniz. Ama inanın bana, hak ettiklerinden fazla hikmet taşıyorlar. Nasıl yapılır işte? Topuk kaldırmayı emniyet ve kasıtlılıkla nasıl gerçekleştireceğiniz? Sağlam bir sandalyenin yanında ya da arkasında durun. Dengelenme için bir veya her iki elinizi hafif destekleyici biçimde yerleştirin.
Ayaklar kalça genişliğinde düzgün zemine basıyor. Omurganızı uzun, göğsünüzü açık ve omuzlarınızı rahat tutun. Yavaşça her iki topuğu da yerden yükseltin. Ayak parmaklarınızda yükseliyorsunuz. Denetime odaklanın. Acele etmeyin, tepede bir saniye durun. Baldırlarınızın kasıldığını ve vücudunuzun yumuşakça yükseldiğini hissedin. Topuklarınızı yavaş ve dikkatlice geri indirin. Doğal solunum. Yükselirken nefes verin. İnerken nefes alın. 10-12 tekrarla başlayın. Kendinizi dengeli hissederseniz zamanla 20 hatta 30'a çıkarın. Bu yalnızca kuvvetle ilgili değil, incelik ve uyanıklıkla alakalı. Her kalkış vücudunuza bir mesaj. Hala adapte oluyoruz. Hala keskiniz. Hala zarafetle ilerliyoruz. Acele etmeyin. Ayaklarınızın parlaklığını yeniden bulmasına izin verin. Egzersiz 1 numara. Sandalyeden kalk otur beynin bağımsızlık provası. Birçok kişi otur kalk hareketini sade bir bacak çalışması sanır. Zorlaşana dek sıradan saydığımız temel bir hareket. Ama ya size bu hareketin aslında vücudunuzun gerçekleştirebileceği en güçlü nörolojik alıştırmalardan biri olduğunu söylesem? Her sandalyeden yükselişinizde sadece bacaklarınızı kullanmıyorsunuz. Beyninizi bağımsızlığınıza inanmaya alıştırıyorsunuz. İşte bu neden kilit. 60 yaşından sonra özerkliğe en büyük tehditlerden biri yalnızca gevşek kaslar değil, tereddüt. Beyin soru işaretleri atmaya başlar. Mutfağa emin biçimde gidebilir miyim? Ayağa kalkarken dengemi yitirir miyim? Bu endişeler yalnızca duygusal değil. Uzun yıllardır azalmış hareket ve ince korku ile oluşmuş nörolojik döngüler. Ama sandalyeden kalk otur hareketi güçlü bir karşı etkili. Oturma konumundan her yukarı bastığınızda ve niyetle ayağa dikildiğinizde derin postüral kasları aktifleştiriyorsunuz. Çekirdeğinizi harekete geçiriyorsunuz. Kalça ve quadriceps kaslarını pekiştiriyorsunuz. Ve en önemlisi beyninize berrak bir işaret iletiyorsunuz. Yükselmeye gücüm yeter. Hala idareciyim. Araştırmalar otur kalk pratiğinin düzenli yapılmasının yalnızca bacak kuvvetini değil, tepki zamanını, koordinasyonu ve günlük geçişlerdeki mental inancı da yükselttiğini gösteriyor. Yataktan kalkmak, kaldırıma adım atmak ya da kapıya yanıt vermek gibi daha da ilginç mi? Nörobilimciler şimdi otur kalk benzeri tekrarlayan tüm vücut hareketlerinin yönetici fonksiyon, seçim yapma ve uzamsal yönelimden sorumlu beyin bölümlerini canlandırabileceğini kavruyorlar. Yalnızca kasları eğitmiyorsunuz. Beyninizi genç ve tepkili tutuyorsunuz. Yani bundan sonraki sefere sandalyeden ayağa kalktığınızda koşuşturmayın. Bunu rastgele bir hareket gibi algılamayın.
Bunu bir ayin gibi algılayın. Gelecekteki kendinize bir söz gibi. Yükselmeye devam edeceğim. Nasıl yapılır işte güvenli ve verimli biçimde nasıl yapılacağı sağlam bir sandalye bulun. İdeal olarak tekerleksiz. Uygun durumdaysa duvara dayayın kaymayı engellemek için. Sandalyenin önünde dik durun. Ayaklarınız omuz genişliğinde, dizler hafif bükük. Yavaşça oturma konumuna inin kendini. Göğsünüzü kalkık ve sırtınızı düz tutun. Oturduktan sonra bir süre durun. Sonra topuklarınızdan baskı yaparak ayağa dönün. Mümkün oldukça elinizi az kullanarak bacaklarınızı işletin. Düzenli soluk alın. İnerken nefes alın. Kalkarken nefes verin. Birkaç yavaş, denetimli tekrarla başlayalım. Kaç adet yaptığınızdan ziyade her hareketle ne kadar şu anda olduğunuza odaklanın. Yalnızca oturup kalkmıyorsunuz. Beyninizin vücudunuza duyduğu güveni yeniden inşa ediyorsunuz. Ayaklarınızın altındaki gücü hissedin. Her yükselişle kendinize gönderdiğiniz mesajı hissedin. Birlikte yükselim. Sadece hareket etmediniz. Yükselmeyi seçtiniz, şu an bir an durun. Gün geri dönmeden önce. Ve az önce yaptığınız şeyi hissedin. Sadece bacaklarınızı kaldırmadınız ya da bir sandalyeden kalkmadınız. Sizi bağımsız, dik ve özgür tutan sistemleri aktive ettiniz. Kaslarınıza, beyninize, denge merkezinize sinyaller gönderdiniz. Onlara hatırlattınız. Hala hareketteyiz, durağanlık yerine gücü seçtiniz. Duraklama yerine ilerlemeyi ve güzelliği nedir biliyor musunuz? Bunu çoğu insanın göz ardı ettiği basit, niyetli hareketlerle yaptınız. Ama gelecekteki benliğiniz size teşekkür edecek. Çok sık yaşlı yetişkinlere ne yapamayacakları söylenir. Ama bugün yaptığınız şey aksini kanıtlıyor. Gücünüzü kaybetmiyorsunuz. Onu biliyorsunuz. Yani lütfen bununla gurur duyun, kutlayın. Ve bugün size daha güçlü, daha dengeli veya daha umutlu hissettiren tek bir küçük içgörü bulduysanız, onu önemsediğiniz biriyle paylaşın. Çünkü güç birlikte büyüdüğümüzde daha da hızlı büyür. Vücudunuzun daha neler yapabileceği konusunda hala çok şey var. Ve birçok parçası sessizce yeniden uyandırılmayı bekliyor. Bazen daha fazla yapmak değil, uzun süredir göz ardı ettiğimiz şeye dikkat etmekle ilgili. Meraklı kalın, tutarlı kalın. Ve en önemlisi vücudunuza nazik olun. Dinliyor, yakında görüşeceğiz. O zamana kadar yükselmeye devam edin.